Biliyor musun, şu kule işi düşündüğümden de uzun sürdü. Duvarları yaparken bir ara dedim ki, acaba Rapunzel burada ne hissediyordu? Yani öyle yüksek falan değil ama sanki biraz izole, biraz yalnız. O yüzden etrafı doğayla doldurdum. Sarmaşıklar, taşlar, dağ gibi kıvrımlar. Hani bazen bir odaya birkaç saksı çiçek koyarsın da bir anda ruhun ferahlar ya, aynı o hesap.
What's
Bugün kulenin etrafını biraz daha şekillendirdim. Artık zeminle duvarlar birleşti. Görüntü de daha toparlandı. Gerçekten bu iş oldu dediğim anlardan biri. Bu arada sen olsan kulenin etrafına ne eklersin? Yorumlara yaz, belki bir dahaki projede senin fikrini kullanırım. Bu tarz işler tek başına yapılmıyor ya, seninle paylaşınca bir başka güzel. Bu arada Shrek'in tuvaletini, Yukarı Bak evini ya da Esrarengiz Kasabayı hala görmediysen bir göz at derim. Hepsi ayrı bir dünya.
this art, trying to free.